Değerli izleyenlerim, rüya tabiriyle alakalı programımıza devam ediyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi hem zahir hem batın ilimlerinin kemalinde ve zirvesinde. Rüya tabiri de bir yönüyle batın ilimleri içerisinde değerlendirilebilir. Peygamberimiz şöyle yapıyor. Sabah namazını cemaate kıldırıyor. Ardından o kerahat vaktinde milleti evine hemen bırakmıyor. Müsait olanlarla camide onlarla sohbet ediyor. Bu Kur'an'ın sırlarından anlatmak, onların ihtiyacı olan bir meseleyi anlatmak gibi olabildiği gibi zaman zaman da rüyaları anlatmak şeklinde de kendini gösteriyor. Hem kendisi kendi gördüğü rüyalardan anlatıyor, hem de sahabelerin görmüş olduğu rüyaların tabirini, tevilini yapıyor. Mesela bir defasında şöyle buyuruyor. Rüyamda bana e, süt ikram edildi. Kana kana içtim. Ta tırnaklarıma varıncaya kadar doyduğumu hissettim. Bir miktarı kalmıştı. Onu da Ömer'e verdim. Diyorlar ya Resulallah bunun tabiri nedir? Peygamberimiz şöyle tabir ediyor. İlim. Ve başka bir hadislerinde de şöyle buyurmuş. İnne fi ümmeti muhaddesin. Benim ümmetim içinde ilhama mazhar kimseler vardır. Ömer de onlardan bir tanesidir. İşte Hazreti Ömer'in ilim noktasında mazhariyetini Peygamberimiz böyle bir rüyayla ifade ediyor. Bir başka rüyasını şöyle anlatıyor. Rüyamda gördüm ki böyle cadı kadın tarzında bir kadın Medine-i Münevvere'den ayrılıyor. Yahudilerin falan şehrine doğru gidiyor. Diyorlar ya Resulallah bunun tabiri nedir? Peygamberimiz bunun tabiri buradaki salgın hastalık görevini bitirdi. Şu anda diyor artık bu hastalığı yakın bir zaman sonra Yahudilerin falan şehrinde duyabilirsiniz. Gerçekten de artık Medine-i Münevvere'de o salgın hastalıktan eser kalmıyor. Bir süre sonra o hastalık e, Yahudilerin o bahsedilen beldesinde görülmeye başlıyor. Bunu ifade ederken belki şunu da söylememizde hemen fayda var. Rü'yel enbiya vahiy. Yani peygamberlerin rüyası vahiydir. Bizlerin rüyası karışıktır. Arada e, gaybi bazı mesajlar da, rahmani bazı manalar da vardır. E, sadık rüya dediğimiz rüyalar vardır. Ama bunun dışında şeytani rüyalar da bizim içindir. Nefsani rüyalar da yine bizim içindir. Bizlerin rüyaları adgâtu ahlam şeklinde ayette ifade edilen karışık şeyler türündendir. Ama peygamberlerin rüyası vahiydir ve onlara rüyada da bazı mesajlar verilir. Böyle olunca peygamberimizin hayatında rüyanın da apayrı bir önemi var. Bir defasında şöyle ifade ediyor. Rüyamda diyor işte Ebu, e, Ebu Rafi'nin evindeydik ve e, bize e, tabe denilen hurmadan e, ikram edildi. Diyorlar ya Resulallah, acaba bunun tabiri nedir? E, Ukbe bin Rafi'nin evindeydik. Onu düzelteyim. Ukbe bin Rafi'nin evindeydik. Tabe denilen hurmadan bize ikram edildi. Diyorlar ya Resulallah, bunun tabiri nedir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, o zatın ismiyle e, açıklıyor. Ukbe, akibet aynı kökten gelir. E, akibet bizim olacak diyor. E, dünya, e, diğer alemde akibet bizim olacak. Dünyada da rifat, yükseklik yine bizim olacak. E, Rafi, rifat aynı kökten geliyor, yükseklik anlamında. E, Ukbe, akibet aynı kökten geliyor. Peygamberimiz hem dünyada yüksekliğin hem ahirette e, güzel makamın Müslümanlar için olacağını bu rüyayla ifade ediyor. Ardından da tabe emruna diyor. Tabe denilen hurmadan bize ikram edilmişti. Bunu ifade ederken de artık işimiz hoş oldu e, manasında, e, kelime manasından hareketle artık din kıvamını buldu. Evet, çok zahmetler çekildi ama bundan sonra artık daha e, düzgün bir şekilde İslam yaşanabilecek ve Müslümanlar galip gelecek. Bu manada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam rüyayı değerlendiriyor. Özellikle bu e, Peygamberimizin nazara vermiş olduğu bu rüya, rüya tabiri noktasında son derece önemlidir. Çünkü diyelim rüyamızda Zafer isimli birisiyle karşılaştık ve Zafer'le beraber gittik. Onun ismiyle tefeül edebiliriz. Yani demek ki zafer bizim olacak. Elde etmek istediğimiz şeye ulaşacağız. Ee, öte yandan daha başka böyle güzel isimler, bunlar e, bizim rüyamıza yansır. Yani diyelim ki Tahir isimli birisiyle karşılaşmışsak, e, temizlik manasında kelimelerin anlamına eğer bilecek olursak buradan rüya tabirinde gerçekten güzel noktalara e, ulaşabiliriz. Şunu ifade edebilirim rahatlıkla. E, her insan kendi rüya dilini kendisi meydana getiriyor. Nasıl ki semboller var, trafik işaretleri tarzında semboller var. Eğer o sembollerin dilini bilirsek o semboller bize güzel manalar ifade eder. Ama bilmediğimizde e, karma karışık şeyler gibi gelir. Rüyamızda da görmüş olduğumuz semboller son derece önemlidir. Mesela yılan e, genelde düşmanlığın bir sembolüdür. Üzerimize yılanın geldiğini görmek ama diyelim yılanı öldürdüğümüzü görmek, e, düşmana galip gelmek tarzında açıklanabilir.
Rüyada mesela bir köpeğin bize havladığını görmek, köpek de yine aleyhimizde bazılarının konuşması, düşmanlık yapması manasında değerlendirilebilir. Ee, dikkat etmek gerekir. Yani acaba e, bize havlayacak olanlar mı var? Bu manada değerlendirebiliriz. Ee, öte yandan mesela bir trene binmek istiyoruz ama tren gözümüzün önünde hareket ediyor. Kapılarını, kapıları kapanıyor ve yetişemiyoruz. Birkaç saniye ile kaybediyoruz. Ee, binmeyi e, kaçırıyoruz. Böyle bir durumda insan daha böyle dikkat etmesi gerekir. Bugünlerde bana bir fırsat gelebilir ama dikkat etmem lazım. Yoksa fırsatı kaçırabilirim şeklinde bunu bir mesaj olarak algılamak mümkün. Öte yandan diyelim beyaz bir kuş başımızın üzerinde uçuyor. Yani talih kuşu, piyango manasında kastetmiyorum. Talih kuşu demek ki bir nasip bize doğru geliyor. Rüyamıza bu şekilde yansımış olabilir. Her insan böyle rüyalarının sembolik dilini zaman içerisinde çözebilir. Bununla alakalı Peygamberimizden ve başta tabii Kur'an-ı Kerim'den bazı rüya tabirlerini bilmekte bir ipucu verir. Oralarda rüya nasıl tabir edilmiş, bunu insan gördükten sonra kendi rüyasını da bir derece tabir edebilir. Yine Peygamberimizin rüya tabirinden devam edecek olursak, Peygamberimiz kendi rüyasını anlattığı gibi başkalarının da rüyalarını dinliyor, onların rüya tabirlerini de yapıyor. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizle alakalı yine bazı rüyalara yer verildiğini görüyoruz. Mesela Bedir Savaşı evvelinde Peygamberimize düşmanlar az gösteriliyor ve gerçekten de neticede sayıları çok da olmuş olsa onlar kuru bir kalabalık ve galibiyet Müslümanların oluyor. Diğer taraftan mesela e, Hudeybiye Barışı'nda, e, Hudeybiye Barışı evvelini düşündüğümüzde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'deyken rüyasında şöyle görüyor. Kendisi sahabelerle beraber Mekke'den, Medine'den Mekke'ye gidiyorlar, Kabe'yi tavaf ediyorlar. Bunu sahabelere açıklıyor. Rüyamda gördüm ki Mekke'ye gittik, Beytullah'ı tavaf ettik. Tabii çok seviniyorlar e, Müslümanlar. Biliyorlar ki peygamberin rüyası rastgele bir rüya değildir ve vahye dayalı bir rüyadır. Ve peygamberimizle beraber onlar da yola çıkıyorlar. bin dört yüz sahabi yola çıkıyor. Niyetleri e, umre yapmak. Ancak o zaman Mekke henüz müşriklerin elinde.
E, daha evvelinde zaten Peygamberimiz e, oradan ayrılmak durumunda kalmış. Müslümanlar ayrılmak durumunda kalmış. Oradaki insanlar Müslümanlara muhalif. İşte Müslümanların bin dört yüz kişiyle Mekke'ye doğru geldiğini öğrenince onlar da kuvvetlerini topluyorlar. Hudeybiye denilen yerde e, Müslümanlarla karşı karşıya geliniyor. Ancak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam biz diyor savaşmaya gelmedik, ibadete geldik. E, Beytullah'ı tavaf etmek istiyoruz. Diğer taraf izin vermiyor. Neyse karşılıklı epey görüşmeler oluyor ve e, önce bir başarısızlıkla neticeleniyor görüşmeler. Ama ardından karşı taraf Süheyl bin Amr'ı elçi olarak gönderiyor. Peygamberimiz gelen elçinin adıyla da tefeülde bulunuyor. Gelen diyor e, Süheyl'dir. Sehüle emruna, işimiz artık kolaylaştı. Süheyl kelimesi kolaylıkla e, alakası olan bir kelime. Peygamberimiz onun ismiyle de tefeülde bulunuyor. Bu gerçi bir rüya tabiri değil ama Tevilül Ehadis e, cümlesinde değerlendirilebilecek bir durum. Ve e, görüşmelerden sonra, uzun görüşmelerden sonra e, şöyle bir karara varılıyor. O yıl Müslümanlar e, Mekke'ye gitmeyecekler, geriye dönecekler. Diğer yıl e, gelecekler ve Beytullah'ı tavaf edecekler. Tabi böyle bir durum Müslümanlara ağır geliyor. E, ve onlar artık e, Kabe'yi tavaf edeceğiz, vatanımızı da görmüş olacağız diye tam bir iştiyak halindelerken birden geri dönme kararının alınması kendilerine ağır geliyor. Hatta Hazreti Ömer, Ya Resulallah e, siz Mekke'ye gireceğiz, Kabe'yi tavaf edeceğiz dememiş miydiniz diyor. Peygamber Efendimiz evet ya Ömer dedim diyor. Ama ya Resulallah geri dönüyoruz diyor. Peygamberimiz şunu ifade ediyor. Ya Ömer bu yıl yapacağız diye söyledim mi? Hazreti Ömer hayır diyor, bu yıl demediniz. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a yemin ederim ki Mekke'ye gireceğiz, Kabe'yi tavaf edeceğiz diyor. Ve bu diğer yıl tahakkuk ediyor malum. Diğer yıl Müslümanlar geliyorlar ve o barış yılı içinde Kabe'yi tavaf ediyorlar ve rüya tahakkuk ediyor. Kur'an-ı Kerim'de bu şöyle anlatılır. لَقَدْ sadakallahu rasûlehu rü'ya. Andolsun ki Allah Resulüne gösterdiği rüyayı sadık kıldı. Onu doğru bir rüya kıldı. لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ. Muhakkak ki siz Mescid-i Haram'a, Kabe'ye varacaksınız, gireceksiniz.
İnşaallahu, Allah'ın dilemesiyle, eminine, emin bir şekilde, muhalligine ruusakum, başlarınızı tıraş etmiş olarak ve mugassirin, ve saçınızı kısaltmış olarak gireceksiniz. La tehafun, hiçbir şeyden korkma, korkmadan bu şekilde e, yapacaksınız. Ve bu bir yıl sonra aynen gerçekleşiyor ve aradan bir yıl daha geçtikten sonra e, Müslümanlar orduyla geliyorlar ve e, Mekke Müslümanların oluyor. E, ve ayetteki e, anlatılan durum tümüyle çok daha muhteşem bir şekilde gerçekleşiyor. Bunları e, gerek ayetler gerek hadisler ışığında değerlendirdiğimizde demek ki sadık rüya diye bir rüya var. Peygamberlerin rüyalarında bu daha galip bir şekilde görülmekte. Başka insanların da e, işte salih olmaları, sadık olmaları ölçüsünde onların da rüyalarında netlik vardır. Onların da rüyalarında gelecekle alakalı bir takım mesajlar vardır. Normal sizlerin, bizlerin hayatında da zaman zaman sadık rüyalar görülür. Ama belki başlangıçta biz bu dili bilemeyebiliriz. Bu durumda bilenlere sormak gerekir. Onlar vasıtasıyla daha iyi anlamak mümkündür. Bunu ifade ederken önemli bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bazen e, insanlar rüyada hayli yanılgılara düşebiliyorlar. Mesela e, İbrahim Aleyhisselam rüyasında oğlu İsmail'i kurban ettiğini görüyor. Ve burada muradı ilahi oğlu İsmail'in kurban edilmesi değil, baba oğulun imtihan edilmeleri ve bu vesileyle insanlığa kurban ibadetinin bildirilmesi. Malum Hazreti İbrahim oğlu İsmail'i kurban etmek istiyor rüyanın e, gereği olarak. Ama Allahu Teala gökten bir koç ihsan ediyor ve böylece kurban ibadeti başlatılmış oluyor. Ve günümüzde de bu devam eden bir ibadettir. Kur'an-ı Kerim'de fesallili rabbike venhar, işte venhar, Rabbin için kurban kes, bu manayı bize ifade eder. Bunun kökü ta Hazreti İbrahim'e kadar dayanmakta. Bazı insanlar Hazreti İbrahim'in gördüğü rüyayı diyelim görseler, rüyalarında e, oğullarını kurban ettiğini görseler, rüyaya göre hareket etmeleri gerekir mi? Hayır, gerekmez. Hatta böyle bir şey yapmak cinayet olur. Kendi evladının katili durumuna insan düşmüş olur. Demek ki rüyanın hemen zahirine göre hareket etmemek lazım. Rüyanın zahiri aldatıcı olabilir. Acaba bundan murat nedir? Elbette bunun bir tabiri vardır, bir tevili vardır. Bu noktada bakılması lazım.
Rüya ile alakalı bir başka önemli nokta şu. Rüya kaderi ispat eder. Kader hani alın yazısı gibi de ifade edilir. Her insanın belli bir kader programı var. İnna külle şeyin halaknahu bi kader. Cenab-ı Hak buyuruyor ki biz her şeyi bir kaderle e, yarattık, kaderle belirle, belirledik. Ve in min şeyin illa indena hazainuhu. Her şeyin hazinesi bizim nezdimizdedir. Ve ma nunezziluhu illa bi kaderin malum. Biz onu belli bir kaderle, belli bir ölçüyle indiririz. Böyle olunca e, kaderin elbette e, bu şekilde bir belirleyici durumu var. Evet, kader bizi zorlamıyor ama kaderden de bunlar belirlenmiş. İşte ileride başımıza meydana, başımıza gelecek bazı şeyler veya toplumlarda meydana gelecek bazı olaylar bazı insanların rüyasına yansıyabilir. Ve burada şöyle bir incelik var. Genelde önemli olayların arefesinde hassas olan ruhlar ve kalpler bunu hisseder. Mesela diyelim ki yarın üzücü bir olayla karşılaşacak olan bir kimse bugünden bunun sıkıntısını bir nevi çekmeye başlar. Diğer günde e, acı bir olayla karşılaşır. Bazen de bir sevinç dalgası insanı kaplar. Bu da yarın veya daha sonraki günlerde onunla alakalı güzel bir gelişmeye işarettir. Nasıl ki yağmur gelmezden önce yağmurun öncülleri var, habercileri var. İşte nem oranı gibi, e, rüzgarın esiş yönü gibi. E, bunlar önceden belirlenmek suretiyle yağmur ne zaman nereye yağacak az çok tahmin edilebiliyor. Benzeri bir şekilde de olaylar meydana gelmezden önce hassas olan bazı sinelerde ve ruhlarda bunun yansımaları olur. Ve rüyaya da yansır, hayale de yansır. Ruh daralması, kalp daralması veya ferahlaması tarzında bunun bir takım tezahürleri de olur. E, rüya da bunlardan bir tanesidir. Mesela evlilik arefesinde e, işte şöyle biriyle evleneyim mi, evlenmeyeyim mi? Bununla alakalı bazı mesajlar her iki tarafa da verilebilir. Hatta rüyada birbirlerini bu şekilde görüp evlenenlerin olduğunu da duymaktayız. İşte senin müstakbel eşin bu olacak diye gösteriliyormuş. Ve bunun neticesinde e, bakıyorsunuz olayların gelişimi ve bunlar birbirine eş oluyor. Rüya aynen tahakkuk ediyor.
Demek ki e, rüyanın en önemli cihetlerinden birisi kaderi ispat etmesidir. Ve bu şekilde kader diye bir program var. Bunu rüya vasıtasıyla daha iyi anlarız. Çünkü yıllar sonrasında veya günler sonrasında başımıza gelecek bir olay önceden adeta yaşanmış gibi olabiliyor. Bir başka durum şu. Ben değişik zamanlarda değişik kişilerden bunu duydum. Diyor ki hocam diyor ben birisiyle karşılaştığımda sanki onu daha önce görmüşüm gibi geliyor. Veya bir olayı yaşadığımda sanki o olayı daha önce yaşamışım gibi bana geliyor. Acaba bu ne demek? Bu anlayabildiğim kadarıyla rüya ile alakalı bir durum. Rüyada görmüşüzdür, rüyada onu yaşamışızdır ama rüyaların tamamını hatırlamıyoruz. Böyle olunca da e, o olayla karşılaştığımızda veya o şahısla karşılaştığımızda e, nereden olduğunu bilmiyoruz ama rüyamızla alakalı bir hatırlama meydana geliyor ve böylece biz sanki onu daha önce görmüşüz gibi, o olayı daha önce yaşamışız gibi e, öyle zannedebiliyoruz. O olayı daha önce yaşamadık, o şahsı daha önce görmedik ama rüyada gördük, rüyada yaşadık. Rüyaların böyle bir ciheti de var. Bir başka ince noktayı nazara verip konuyu bitirmek istiyorum. İnsan zaman zaman kabus tarzında rüyalar görüyor. Acaba bu nedendir? Bu bizim iç dünyamızla alakalı. Eğer iç dünyamız asude bir iklime sahipse, çalkantısız bir deniz gibi o hale getirebilmişsek, gördüğümüz rüyalar net olur, berrak olur ve müjdeleyici rüyalar olur. Ama iç dünyamız kin, haset, düşmanlık, başkalarının zararlarını düşünmek, bu gibi şeylerle dop doluysa, karma karışıksa rüyalarda ona göre karma karışık olur ve e, kötü manzaralar şeklinde, yılanların, çıyanların üzerimize gelmesi şeklinde görüntüler kendini gösterir. E, ve en önemlisi hemen rüyanın zahirine göre hareket etmemek. Rüyanın zahiri bazen aldatabilir. Bilenlerden sormak ve o şekilde bize bir mesaj verilmişse o mesajı almaya, algılamaya çalışmaktır. Cenab-ı Hak hepimize e, tam istikametli bir hayatı, e, gayet güzel bir hayatı nasibi müyesser eylesin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.